Mümkün değil zaten.
Abi böyle diyorlar, Vietnam'da varmış diyorlar, aman Allah'ım.
Yok, ben yüz kere falan uyardım zaten, biz Müslümanız hani helal food ve asla sakın başka bir şey kazara ben yokken de yanlışlıkla sipariş.
Allah korusun. Dom, evet domuz eti falan da olmasın, aman Allah korusun. Baker, Baker, Baker'da değil mi domuz eti?
Sokaklardadır o, bu otelde zannetmiyorum.
Bek.
Ay tövbe tövbe.
How about some drink?
Almayayım kalsın ama.
How about some drink? Like some juice, some water.
Ne istiyorsun? Ne dedin anlamadım.
İçecek ne istersiniz?
Ha, please uh, water.
This water.
Water, water please.
Water.
Yes. How about you, ma'am?
Yes.
Senin de düzeltmene gerek yok o bu işi
Yes. Water.
Water.
Banu.
How about the food order, ma'am?
Sorry?
How about the food order?
Uh, maybe I like tonight um, uh, spaghetti.
Spaghetti.
Hot spaghetti, yes.
Bir daha dünyaya gelsem, hayatta neye pişmansın deseler, bir dil öğrenmediğime pişmanım.
Değil, evet. Hala öğrenebilirsiniz aslında, yeteneğiniz var çünkü araştırıyorsunuz da internetten böyle bakıyorsunuz da unutmuyorsunuz da.
Öğrenim, öğrenim. Bak, tel konuşuyorum da işte.
Bebeğim konuşuyorsun da. E şimdi bütün derdini anlattın bir tanem.
Anlattım işte, te, çevir yapıyorum artık, bu yeni çıktı.
Evet. Evet anlattın.
Telefonda yanımda.
Hiç öyle sıkma kendini.
Yok Safiye Hanım, İngilizce dersi almanıza gerek yok. Biz sizi böyle sevdik. İngilizceniz bizim için gayet yeterli.
Ama bunu yapacağım inşallah, Allah nasip ederse.
Yaparsınız yaparsınız, yatkınsınız.
Ben İngilizce dersi alacağım, yemin ediyorum o kadar.
Ya üç ay Londra'ya git tamam.
Tabii.
Amerika'ya git tamam. Üç ay kal.
Aynen tabii.
Pratik yaparsın.
Aynen.
Biz böyle her gittiğimiz yerde mutlaka bir arada bir araya gelip bir şekilde bir akşam yemeğini e, yemek istiyoruz. Hani böyle seyahatimizden biraz bahsetmek için en azından. E, o yemeklerden bir tanesini organize ettik.
Ya yüze yüze kuyruğuna geldik her şeyin.
Güzel bir seyahat.
Çok seyahat oldu ama ben e, on günüm çok üzgün geçti. Tabii ki sizlere hiç belli etmedim ama bavulumun kaybolması, işte buradan gittim bir şey aldım tabii ki. E, beni çok e, üzdü.
Her işte bir hayır vardır. Boş verin, hiç canınızı sıkmayın ya.
Banu'ya da bu böyle şeyleri atıyor, şalları atıyor.
<laughs>
Ondan sonra iyi oluyor. Üşüyorsun zannettim de hani kalınca.
Yo, bu çok ince bir şey bu ayrıca. Bu bir şıklık. Benim şıklığım gerçekten güzel bir şıklıktır. Hiç suni bir ipek yoktur. Her şeyin orijinali, her şeyin en doğal ipeği. Her şeyin güzeli.
Ne kadar ayıp bir şey.
İnadına konuşmasınlar dünyanın en pahalı elbiselerine.
Aa, onu söyleyeyim de
Bakar mısın bebeğim bu şıklığa? Gerçekten benim e, harcadığım giyim parasıyla İstanbul'un <laughs> neredeyse bazı boğaz tepelerini e, bugün hepsine sahip olabilirdim, boğaz tepelerine bir kısmına. O kadar çok para harcamışımdır. Her tarafı taş ve pür pür ipek. Ben ipek olmadığı zaman yani mutsuz oluyorum. Yapay ipekler hele. Of giyene böyle bakıyorum.
kime mesaj atıyorsun şu anda?
Evet. Kimseye, kendime.
Öyle mi? Ha.
Kendimi mutlu ediyorum bebeğim. Önemli olan kendini mutlu etmek.
Tabii, tabii.
Ya ben hep çok kıskanıldım ya.
Bak böyle. Kim kıskandı seni mesela?
Yani bilmiyorum.
Burcu'm, konuşsana.
Buyurun. Çok açım. Yemeği bekliyorum.
Ben de ay bir gelse şu makarna.
Ağzımı açamıyorum yani. Böyle bir şey olamaz.
Bülent Hanım bekleyeceğiz, mecburuz.
Aa, siz başlayabilirsiniz dedi zaten.
Divamızı bekleyelim. Olur mu?
Ha siz başlayabilirsiniz dedi. Çok mu geç kalacak acaba?
Önce suyla içecekmişsin, içecekmişsin, mideyi dolduracakmışsın.
Dolduracaksın ya. Aha. Böyle taktiklere hiç boş ver.
Az yemek için. Ya.
Dikkat ediyor musunuz siz yediklerinize?
Ay burada, hayır burada şey aldık, kilo aldık maalesef.
Ye- <laughs> Yani normalde diye soruyorum zaten. Burada <laughs> edemediniz mi?
Ay ya yapamadık. Hindistan'da işte et e, şey dediler, e, yasak dediler biliyorsun.
Evet yok zaten. Evet.
Sürekli e, noodle, noodle, çiğ sebze asla yemedik, salatayı yemedik. Çekindik yani sularından dolayı.
Evet evet.
Yani vücudun biraz da mikroba da ihtiyacı var galiba.
Aldık o mikrobu, merak etmeyin.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? O Ganj Nehri'ne girdim ya, atladım, o sesi kaçtı içime su.
<laughs> Onu söyleyecektim şimdi.
Ben gider gitmez zaten bir boğulma tehlikesi yaşadım.
Siz bir boğulma tehlikesi mi yaşadınız ya? Aa yazık.
Sonra Bülent Hanım beni itti. Allah'tan reva mı? Onun da ayağı kaydı. O da düştü mü?
İtti mi sizi?
Beni itti tabii.
İtti mi?
Evet. Bu böyle beni itti. Ya şaka yapmak istedi tabii ki de. Allah işte gördün mü dedim. Onun da ayağı kaydı. Yosundan, merdiveninden.
Hey!
O da gitti düştü.
Allah korusun kalça, ay kalçasını bile kırabilir Allah korusun.
Aynen. Ama kimse bizim yani yaptığımız olayı kimse yaşamamıştır Türkiye'den herhalde. Böyle bir şey. Sen hiç parmağını sokmadın. Orada Afrodit.
Ayaklarımı soktum ya.
Sen var ya bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen zor şeyleri yapmıyorsun kardeşim. Niçin yapmıyorsun? Bak tabii yapmıyorsun.
Ben mi?
Bak bugün masaja girmedin.
Aha.
İkincisi ayağını suya Ganj Nehri'ne sokmadın.
Soktum ayaklarımı, görmedin mi?
Sokmadın. Hayır sokmadın.
Aa.
Nerede?
Aa.
Orada öyle bekliyorsun böyle.
Bak şimdi beni ağlatma, gözlüğümü takacağım sonra ya.
Aa, olur mu yani? Buraya gelmişiz.
Hmm.
Dört hanım. Yapmamız gerekiyor. Allah Allah. Banu senin Afroditliğin ve o, yıllara, yıllar öncesine kaldı. Şimdi Afrodit falan yok.
Niye kalsın yıllar öncesine yani?
Burada bir ama biz böyle hani kendimize şöyle bir göstermemiz lazım. Nasıl cesaretimizi. Sen iyice ürkekmişsin.
Oh.
Benim hiç haberim yok. Ha pilli bebek.
Ağlatma beni.
Aa, Bülent Hanım geldi bu arada.
İyi akşamlar.
Çok güzelsiniz.
Canım çok naziksin.
Nasıl?
Teşekkür ederim.
Maşallah size. <laughs>
Sağ ol.
Aman efendim hoş geldiniz.
Merhaba.
Oo.
Merhabalar. Oo, oo.
Ben sandalyemi çekeyim mi size yol açayım
Çok
Hı.
isterseniz?
şıklık, çok şıklık, çok şıklık.
Buyurun.
Ayol kalksana, Bülent Hanım gelmiş. Kadın e, hanıma kalkar bir geldim mi?
Aa, o beni, o benim, o benim kalbimde.
Evet. Ne e, söylediniz?
Sizi bekledik.
Ay ne kadar naziksiniz.
Şeyler söyledik.
Ne kadar.
Bir şeyler söyledik İngilizce.
Birazcık.
Bildim. <laughs> Ay duyman lazımdı.
Bakayım e, şeyinize, gerdanınıza.
Her şeyimi toplayıp koydum. <laughs> Uzun uzun kolyelerimi doladım. Biraz böyle derli toplu dursun diye.
Benden gördünüz tabii. Deli Saraylı gibi hepsini taktın <laughs> sen de.
Çok beğeniyorum tarzı. <laughs> Yok estağfurullah. Çok beğeniyorum tarzınızı.
Sen çok natürel bir çocuktun.
<laughs> Heves ediyorum değil mi bazı şeylerinize?
Efendim. İşte senin de kanın zehirlendi.
<laughs> Ama hoşuma gidiyor, çok güzel. Ben sizin gibi taşıyamam tabii ki ama yani böyle hani işte idare ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah.
Ah ah
Ya
Ne oldu Safiye?
ah.
kıyafet takı demeyin, üzülüyor.
Ah benim goldlarım gitti bavulda. <laughs> Gitti bütün.
En güzel elbiselerini Vietnam'a saklamış Bülent Hanımcığım.
Evet, evet, evet.
Hepsi gitmiş.
Evet.
Niye o buranın özelliği ne?
On.
On gündür çok üzgünüm diyor.
Hayır, en güzeli yani daha böyle şey şapkalarımı aldım getirdim ama bir tek şey yok, elbiseler.
Yani Vietnam'da şapka takma özelliği mi var?
Yoksa şapkalarımı almışım ama kıyafetlerim de orada da giyindim ama burada da hani daha sıcaktır. Çünkü orada omuz gözükmeyecek denildi Hindistan'da.
Ha burada omuzlarını göstereceksin.
Ha burada askılı elbise giyebilirim dedim. Hani sizin gibi ben de askılı elbise giyeyim dedim. Hele hele bu akşam için.
Öyle mi?
Çok istedi şık ol.
Ama bu ama bu V de çok güzel.
Evet.
Ay canım benim, sağ ol.
İşte takılarım
V de.
Teşekkür ederim.
yok diyor.
Hiçbiriniz vermediniz.
Gelip istemedim benden.
Ne Burcu verdi. A, Burcu'nunki zaten olmaz ki, sıfır beden.
Onunkiler o modern takıyor. Bizim benimkiler daha kadın kadın.
Kadın. Ay.
Oh yerim ben seni be.
Ay kadın kadın.
Ay dur.